Merhaba değerli izleyiciler. ArWar TV'de bir özel program ile karşınızdayız. Bugünkü konuğum Halit Esendir Bey. Halit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Teşekkür ederim.
Halit Bey kendisi Gülen cemaatinin önde gelen isimlerinden. Kendisiyle cemaati konuşacağız. Tabii ArWar TV izleyenler arasında belki de cemaati pek de tanımayan insanlar var. Cemaate karşı olan insanlar var. Ya da cemaati çok iyi tanıyan insanlar var. Ama burada esas olarak benim amacım yani herkesin rahat rahat ulaşamadığı bazı cevapları bulabilmesidir. Cemaate karşı mı 15 Temmuz darbe girişimi planlandı?
Evet, planlandı. Evet. Evet.
Onu demek istiyorum.
Cemaate karşı planlandı.
Aha.
Şimdi onu izah edeceğim. Biz 2014 Nisan ve Mayıs ayında şöyle bir gelen cemaate insanı olarak şunu öğrendik. Tayyip Erdoğan bu cemaati bitirmek istiyor. O gün iddiası neydi? Devlette paralel yapılanma kurmuşlar. İkinci devlet var. Paralel devlet yapılanması diye. PDY diye bir yapılanma kurmuşuz biz.
Evet.
Devlete ele geçiriyormuşuz. Bu iddiaya sarıldı.
Paralel devlet daha çok.
Evet.
Konuşuluyor.
Paralel devlet yapılanması deniyor.
Aha.
Bu yapıldı. Bu yapıldığını biz öğrenince alınan karar şu. Öğrendiğimi söylüyorum. Alınan karar şu. Bu 17-25 Aralık yapan polisler var ya, çoğu cemaatten gözüküyor.
Evet.
Biz onları savunduk, onları savunduk.
Aha.
Bu polisleri içeri alacaklar, karar almışlar.
Tamam.
Bizim cemaatin de Fethullah Gülen Hoca Efendi dahil, biz de ben şahsım dahil 65-70 kişiyi de içeri alıp beraberce bunlar devleti, bunlar resmi görevliydi.
Aha.
Bunlar da cemaatin önde gelen kişileri, bunlar bunu yaptı deyip bizi içeri tıkma planları vardı.
Yani paralel yapı bunlardır.
Bunlardır.
Bunları da aldık diyeceklerdi.
Ve sonra da kurumlara el koymuşlar bu arada.
Evet.
Aşağı doğru baskı yapıp ne kadar inerse aşağı ineceklerdi.
Tamam.
Planları bu.
Bu plan 2014'te mi gelişmiş?
2014 Nisan'da biz bunu öğrendik.
Aha.
Nisan Mayıs. Temmuz Ramazan, Temmuz 2014 Temmuz Ramazan Kadir Gecesi 27'si galiba. Temmuz'un 22'siydi.
Aha.
22'si.
Evet.
Ramazan'ın 27 gecesi. Kadir Gecesi sahurda bu polisleri topladılar.
Toplanan birinci grup kim biliyor musun birinci grup?
Ve çoğu cemaat üyesi olan polisler.
Çoğu değil. Çoğu olabilir. Ama para yemeyen, rüşvet yemeyen, dalavere yapmayan, dürüst ve 17-25 Aralık ortaya çıkarmış.
Aha.
İlk şey biliyor musun? Tevhid operasyonu polisleri. Değil mi? Tevhid operasyonu.
Aha.
Reza Zarrab ve İran'la ilgili ekip yapan polisler önce aldılar biliyor musunuz?
Evet. Aha.
Dikkat edin.
Ama o dava geçmişti, yapılmıştı.
Ama dava devam ediyordu. Devam ediyordu.
Evet.
Hepsini içeri almışlardı onu polisler. Önce onları görevden aldılar. Başka yerlere gönderdiler. 22 Temmuz 2014 hepsini içeri aldılar. 70 kişi mi 40 kişi mi? Tam şimdi hatırlamıyorum.
Evet.
Bize hemen sinyal geldi. Şimdi sıra size geldi. Daha önce öğrenmiştik meseleyi.
Tamam.
Biz de 24 Temmuz'da bize gelen sinyal şu. Evde kalmayın, yakalanmayın. Böyle bir iddiayla bizi içeri alacaklar.
Ve yurt dışına çıktınız.
O 10 gün Türkiye'de dolaştık. Neye? 3 gün sonra bayram gelmişti. Aile ziyareti bahanesiyle dolaştık 10 gün kadar. İkinci haber, imkan herkes yurtta çıksın, hepimiz toplayacaklar.
Yani böyle bir bilgi aldınız.
Aldık. Ve çıktık yurt dışına.
Tamam.
Ben çıkış tarihim 2 Ağustos
2014.
2014.
Tamam.
Cemaatin önde gelen bütün dünya hepsi dışarıdaydı.
Peki sonra o operasyon oldu mu?
Yapamadılar.
Yani kimse kalmadığı için artık yapamadılar.
Yapamadı. Ne yaptılar? 2015 Aralık ayında operasyona başladılar. Bizi bulamadılar.
Tamam.
Yok kimse. 7 kişi yakalayabildiler sadece Türkiye'de.
2015 Aralık ayında.
Da benim evim basıldı.
Ve giderek süreç yavaş yavaş 15 Temmuz'a doğru gitti.
Evet. Yani bizi toplayıp yakalayamadılar.
Tamam.
2015 Aralık'ta yaptılar. Neden? 1 Kasım seçimleri oldu 2015'te.
Evet.
O seçimlerde Tayyip Erdoğan hile, hurdayla, biliyorsun Doğu'da bombalar, Ankara'da bombalar, HDP iftira attılar, abi yapan iş içine kendi adamları.
Yani bunlar hepsi AKP'nin planı mıydı?
Planı. Tabii. Derin devletin ve AKP planı bunlar. Niye? 7 Haziran seçim beraber işbirliği.
Yani derin devlet AKP
Çünkü AK Parti'ye teslim almışlar.
himayesinde mi? Ya da AKP derin devletin himayesinde miydi?
Emre girmişti.
Evet, o zaman da.
O zaman. Ve HDP'nin seçimler başarılı olması, 2015'te seçimler başarılı olması çok rahatsız etti bunları.
Tamam. Evet.
Çünkü o seçimlerde cemaatin de HDP oy verdiği de iddiaları da ortaya attı biliyorsunuz ki verenler de olduğunu biliyorum. Yani olduğunu vardı.
Yok muydu öyle bir şey? Ha. Yani cemaat 2015'te HDP'ye destek vermişti.
Yani Güneydoğu'daki oyların çoğunda cemaatin insanları o gün ya Tayyip'e vereceksin orada ya HDP'ye vereceksin. CHP yok ki orada.
Ve siz HDP'yi tercih ettiniz.
Bunu açıkta fazla ifade edilmedi.
Ve bu AKP'nin zoruna gitti.
Tabii gitmez mi? Nasıl gitmez?
Dolayısıyla 15 Temmuz'u AKP mi planladı?
80 vekil geldi. Evet. Devlet devlet planı. AKP kullanıldı bu işte.
Yani cemaate karşı.
Anlatacağım. Tabii cemaate karşı.
Tamam.
Şimdi o seçimde Tayyip kazandıktan sonra 2000 nasıl kazandı? Ankara'da bomba patlattı. 100 kişi, 200 kişi HDP'nin Kürtleri suçladı. Halbuki alakası yok.
Evet.
Kendileri yaptılar. Planlı yaptılar bunları. Bir sürü insan, masum insan öldürüldü. Neyse seçimi kazandıktan sonra
Yani biz de öyle söyledik. HDP de o zaman aynı şeyi söylemişti.
aynı söyledi. Biz de aynı fikirdeydik. 2016 Şubat ayından itibaren kulağımıza geliyor her yerden.
Hulusi Akar bu Tayyip ülkeyi batıracak.
Yani şimdiki Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar.
Evet. Ülkeyi batıracak.
Dönemin Genelkurmay Başkanı.
Başkanı. Ülkeyi batıracak. Bununla ülke yürümez, gitmez. Hatta hakaret vari şeyler, küfürvari şeyler Genelkurmay'dan sesler geliyor.
Ve siz bu bilgileri alıyorsunuz.
Tabii arkadaşlarımız var, dostlarımız var, bilenlerimiz var, cemaat insanı var.
Ve bu 2016'nın başı oluyor.
Bak kulağa geliyor bunlar.
Evet.
Bu adam, biz de ondan sıkışmışız, bunalmışız. Her şeyimiz elden gitmiş. Yurt dışında yaşıyoruz. Türkiye'de insanlarımıza zulmediyor. Her şey yapılıyor.
Aha.
Kurumlar alınmış, kapatılmış. Her şey böyle çok kötü bir durumdayız. Duyuyoruz bunları biz. Bakın. Herkes duyuyor. Kamuoyunda haberler çıkıyor. Gazete Mart ayında, 2016 Mart ayında Türk Gazetesi haber çıktı. Fuat diye birisi var. O yazdı. Darbe planı yapıyor falan filan olacak şunlar bunlar. Hep bunlar yapıldı. En son cemaat yapılan en büyük kumpas. Bizim bildiğimiz şu an net söylüyorum. Hulusi Akar Tayyip'i deviriyor. Devirecek imajı, psikolojisi her yerde duyulmuş.
Ve bu hoşunuza gitmiyor mu?
Gider. Gayet insanız.
Hoşunuza gidiyordu.
Herkese gider.
Keşke öyle olsun diyordu.
Biz darbeye evet demeyiz. Darbeci değiliz. Ama o gün şartları bana zulmeden birisi, başka birisine bir zarar verirse, yani ben düşmanın düşmanı dosttur, dostun düşmanı dost, düşmandır var ya.
Yani prensipte biz Darbeye karşıyız ama Erdoğan'ı devireceğini bildiğimiz için Sustunuz.
karşıyız. gibi sustuk. Sustuk.
Sevindiniz belki.
Ya o sonraki mesele. Sevinme olursa sevinirsin. Olmadan sevinmezsin.
Aha.
Olursa Duyuyoruz.
Yani haberi aldığınızda.
15 Temmuz'da gelen süreçte bu duygu var her tarafta.
Evet.
Çünkü hakikaten Hulusi Akar ciddi reaksiyon gösteriyor ve ciddi tepkiler veriyor. Net. Geliyor bilgiler. Ancak en son öğrendiğim bilgiyi söylüyorum. Tabii bunu yeni onları öğreniyoruz.
Aha.
15 Temmuz'u 16 Temmuz'u gece darbe falan yokmuş aslında geceler. Gece 3'te darbe yok böyle bir şey.
Evet.
Bunlar Nisan ayında Haziran'da planlamışlar. İlk öğrendiğim şu anda kamu bilgileri söylüyorum. Bir de 7 Nisan'da, pardon 7 Temmuz 2016'da Hulusi Akar'ı ikna etmişler. Bu cemaat çok fazla her yerde var. AK Parti'yi bitirmek istiyor. Ordu içinde çok çoğaldılar. Bürokraside varlar. Bunların yok edilmesi lazım. Bir 2000 kadar isim belirlemişler. O günkü Genelkurmay'dan askeri yapıda. Tuğumu falan var.
Yani darbeyi cemaate karşı yapalım.
Bak, Evet. Planlamışlar bunu. Ama dışa duyulan da cemaati Tayyip'i devirecekler.
Yani dışarıda sanki cemaat darbe hazırlıyormuş gibi bir
Planı var. o imajı verdiler. Cemaatin bir hazırlığı yok. Sadece duyumlar var. Herkesin duyduğu gibi biz de duyuyoruz. Herkes duyduğu gibi.
Yani siz diyorsunuz 15 Temmuz sözde darbe girişimi Cemaate karşı yapılmış.
yok. Açık, net. Akşam darbesinden bahsediyorum. Akşam
Zaten sonucuna da bakıldığında AKP'ye yarayan bir darbe girişimi.
tabii, Açık, net.
Evet.
Sen darbe yapsa cemaatin polisi Tayyip'i taşır mı? Pilotu taşır mı? Uçağı onu korur mu? Allah'ını seversen.
Evet.
Tayyip'i bu darbe koruyan cemaatin polisleri, cemaatin pilotları, cemaatin elemanları. Buyurun.
Ve dolayısıyla 15 Temmuz'da da yani Önceden planladıkları gibi cemaat üyesi olanları içeri aldılar.
Şimdi onu izah edeceğim burada. Bir bilgi de vereceğim. Ekstra bilgi de vereceğim. Bu şeyde bundan 7 Temmuz'u planlamışlar bunu. Ama etrafa duyuran şey Hulusi bir şey yapacak. Bak Hulusi bir şey yapacak. Ona göre falan herkese sinyal veriyorlar kendilerine göre.
Evet.
15 Temmuz, 14 Temmuz akşamı, Perşembe akşamı Özel Kuvvetler, biliyorsunuz Zekai Aksakallı var ya komutan, işi o planlayan.
Evet.
Özel Kuvvetler'de bir mezuniyet töreni yapılıyor. O törende o gece Sezai Aksakallı, Hulusi Akar ve Hakan Fidan, MİT Müsteşarı. Üçü akşam 8'den 11'e kadar beraber oluyorlar veya 10'a kadar. Şimdi tam tarih rakamı günü saati.
Yani toplantı yapıyorlar.
Toplantıya üçü üçlü.
Nasıl darbe yapalım diye.
Bilmiyoruz ne konuştuklarını. Yapıyorlar.
Hı.
10 ve 11'de Aksakallı ayrılıyor yanlarından. İki kişi kalıyor. Hakan Fidan, Hulusi Akar. Orada koruma polisi var.
Hulusi Akar'ın koruma polisi.
Yüzbaşı. Hulusi Akar'ın polis değil ya.
Hakan Fidan'ın
Yok, Hulusi Akar'ın yüzbaşı Koruması.
koruması.
O mahkemede anlattı bunları.
Aha.
Gece 10'da ayrıldı diyor. İkisi diyor 4 saat daha. Gece 2'ye kadar konuşma devam ettiler. Ama bilmiyorum ne konuştular diyor. Bunlar planladı her şeyi diyor. Ve bu çocuk cemaatten yakın birisi biliniyor ve işkence gördü çocuk.
Ve şimdi içeride.
İçeride.
Aha.
Ve mahkemede anlattı da mahkemede anlattı.
Evet.
Onlar o gece şunu anlaşmışlar. Bu üçüncü de bakın bir 15 Temmuz akşam darbesi var. Yapılan, uygulanan. Bir de gece 3'te olacak bir darbe var.
Aha.
Bir de bu darbe içinde bu olmayan ama duyurulan bir darbe. Olmayan bir darbe. Yok öyle bir şey.
Aha.
Üçüncüsü de bu akşam kargaşasında Tayyip Erdoğan'ı öldürme planı var. Bunu kimse bilmiyor kamuoyunda şu anda.
Yani bu plan varmış.
Var. Bakın şimdi. Söyleyeceğim şimdi.
Dolayısıyla yani şöyle anlaşılıyor o zaman söz konusu darbe planı AKP'ye de karşı, Erdoğan'a da karşı.
Hayır. Sadece Erdoğan'a karşı.
Ha, AKP değil de sadece Erdoğan'a karşı.
Abdullah Gül'ü getirmek. Abdullah Gül'ü getirme.
Ha, neden Erdoğan'a karşı? Erdoğan
Şöyle söyleyeyim niye? Hulusi Akar'ı benim bildiğim kadar %80 net konuşuyorum. Yüzdeyi söyleyemiyorum.
Erdoğan'ı sevmiyor biri midir?
Hulusi Akar'ı sevmiyor.
Aha.
İkna edemediler.
Ha.
Abdullah Gül adamı. O ekipten birisi.
Yani Hulusi Akar Abdullah Gül'e yakın biri mi?
Kar, Kın, evet tabii eski hayatları var. Londra'da yaşamları var. Beraber Kayserililer.
Öyle mi?
Bir sürü köken bağlantıları var.
Aha. Yani planda şu var.
Şimdi
Erdoğan'ı götürmek yerine Abdullah Gül'ü getirmek.
akşam şunu anlaşıyorlar.
Genel olarak %80 net konuşuyor. %100 konuşamam ya. Bilemem çünkü.
Evet.
Daha onlar ortaya çıkacak ortaya hepsi ileride.
Aha.
Hakan Fidan şöyle ikna ediyor. Tamam diyor. Tayyip'ten diyor bir şey olmaz. Tamam. Amenna. Sen istemiyorsun da. Ya bu akşam kalkışması evet de bu akşam kalkışması ile gece Tayyip'i ortadan kaldırırız. Öldü gitti deriz. Çünkü ölecek, olay olacak gece. Böylece sen de darbe yapmamış olursun. Kalkış yapanlar da 2000-3000 kişi oradan atarsın. Biz de bürokrasiden 3-5 kişi atarız. Abdullah Gül de gelir partinin başa gelir. Türkiye rahatlar. Hem darbe yapmamış olursun. Dünya karşı kötü imajın oluşmaz. Hem de Tayyip'ten kurtuluruz. Hem de bu ülkede Abdullah Gül ekibiyle Türkiye biraz daha rahat bir şekilde cemaatten tabii.
Yani hem de cemaate yakın olan bazılarını da içeri alırız. Görevden atarız.
Belli 2000 kişi belirlenmiş ordudan.
Aha.
3-5 bin bürokrasiden belirlenmiş. Bu şekilde Hulusi Akar'ın evet dediğini
Duymuşsunuz.
şu anda öğreniyoruz ama evet.
Öğreniyorsunuz. Aha.
Ve buna evet diyor plan, evet diyorlar. Çünkü nereden çıkar bunu net söylüyorum. 15 Temmuz gecesi akşam kalkışma başlayınca birliklere talimat gidiyor. Terör kalkışması var diyor. Eylem var diyor. Giden çıkanlar da ulusalcılar her şeyi planlamış.
Yani daha hiçbir şey ortada yok yani.
Yok. Her şey planlanmış. İstanbul'daki sokağa çıkan çoğu şey böyle terör eylemi var diye sokağa çıkarmış askerler, tanklar.
Aha.
Ama bir kısmı cemaat kişiler ulusalcılar tarafından görev veriliyor, gönderiliyor. Ondan sanıyor ki Hulusi Tayyip'i deviriyor. Bir ihtimal. İçinde bilgi var ama terör eylemi diye sokağa çıkıyorlar. Emirle sokağa çıkıyorlar çıkanlar. Ya harp okulu öğrencisinin ne işi var orada köprüde? Kurye öğrencisinin ne işi var köprüde Allah'ını seversen. Yazık uçuda güzeldi çocuklar ya.
Yani çıkarmışlar, götürmüşler.
Kasten.
Yoksa kendileri gitmemişler.
Yok. Ve bunlar ceza yediler bu ülkede.
Aha.
Böyle nasıl mantık bu?
Evet. Peki plan nasıl değişiyor?
Birinci o, birinci o. Onu şimdi söyleyeceğim. Gece Marmaris'ten Cuma günü Tayyip Cuma'ya git. Plan niye değişiyor? Türkiye yöneten Ercüment Daniş vardır biliyorsun, meşhur. Ercüment Daniş, derin devlet Ercüment Daniş vardır.
Yani derin devlet dediğiniz. Aha.
Bunun 12 icra kurulu vardır. Çoğu asker kökenlidir bunların.
Evet. Sivil de var.
Sivil de var. Sivil isim söylemek istemiyorum, sivil de var. Asker kökenli çoğunluğu.
Aha.
Derin devletinde 12 kişilik icra kurulunun 3-4 tanesi Rusya yanlısı, Kemalist askerler. Dinler çok soğuk, İslam'ı hiç sevmeyen tipler.
Aha. Yani Türkiye'de Kemalist olanlar Rusya yanlısı mı oluyor?
Şu anda görüntü söylüyorum.
Evet.
Ama esas temeli dine karşıdırlar.
Aha.
İslam'a ve dine karşıdırlar.
Aha.
Diğer 7-8 tanesi de asker ve sivil, Batı yanlısı, NATO'cu, demokrasi olsun, Atatürkçü diye bunlardı. Atatürkçü zihniyet.
Yani bunlar Encümen Danış Kurul.
İki kısımdır. Şimdi Kurul. İçindeki bir kısmı İslam farklılık var.
Yani kendi aralarında da o zaman fikir ayrılığı var.
Var. Atatürkçü kesim var, Atatürkçü, Atatürkçü. Yani dine karşı saygılı gibi ama alakası dinden fazla alakası yok. Cenaze namazından belki namaza kadar gidecek kadar dine saygısı o kadar. Ama din karşı değil, İslam'a karşıyım demiyor. Öyle bir ifadesi yok.
Aha.
Ama demokrasi, vatan millet arasında biz ayar veririz diyorlar. Darbe yaparak yürütürüz işi. Evren Paşa zihniyeti.
Tamam. Evet.
Anlatabildim mi? Böyle bir zihniyet. İki grup var burada. O gece kuvvetle muhtemel Hakan Fidan bu gruba bilgiyi vermiş.
Yani derin devlete.
Evet. Çünkü Tayyip'le beraber hareket ediyor. Her şeyde beraber kankalar.
Aha.
Hulusi ikna ediyor. 80 kanatımı söylüyorum. Net bilgimi söylüyorum. Derinlere haber veriyor. Derinler de Cuma günü Tayyip Erdoğan'ı Cuma günü göndermiyorlar. Niye biliyor musunuz? Ya diyorlar bu karga gece Tayyip ölürse cemaatten 2-3 bin kişi orada asılır. Tamam. Bölgesi ama Abdullah Gül'le cemaat temizlenmez. Her yere sızmışlar diyorlar kendilerine göre. Türkiye komple her yerde varlar. Bunu devletten temizlenmesi lazım bunların. Buna ittifak ediyorlar. Ve Tayyip'i kurtarıyorlar.
Ve darbe planını tamamen cemaat tasfiye üzerinde geliştiriyorlar.
Kesinlikle. Akşam şey bunun üzerine ve Tayyip'i kurtarıyorlar. Cuma'ya götürmüyorlar.
Yani cemaate en iyi tasfiye edebilecek kişi Tayyip olabilir.
Tayyip'tir. Abdullah Gül yapamaz diyorlar. Onun gücü yetmez yapmaz diyorlar. Ama Tayyip öfkesi var, kini var, açığı çok. Hırsızlık, yolsuzluk, bilmem ne, reza, meza olayları biliyorsun. Çıktı ortaya, Amerika'da çıktı.
Evet.
Ellerinde koz. Dolayısıyla Tayyip'i bu yüzden kurtardılar. Nasıl iddiamı nasıl delillendiriyorum? Marmaris'teki otelin baskını gece 12'de bir baskın yapılıyor.
Hı.
Aksaz'dan tim geliyor. 30-40 kişi tim geliyor. Oteli basıyorlar. İki polis öldü biliyorsunuz. 5 kişi yaralandı.
Evet.
O tim yargılanmadı. İsimleri yok, kayıp.
Derin devletin timiydi diyorsunuz.
Hulusi'nin gönderdiği adamlardı. İddia ediyorum. İddia ediyorum.
Yani basında gördüğümüz gibi Hulusi'nin boğazında sıkıştırılmış ip izi falan hepsi yalan diyorsun.
İki. Onlar üçte gel. O hikaye onlar. Yok yok hepsi. Evli konser gidiyor. Onlar hikaye onlar hepsi. Bak orada anlatacağım. İkincisi, ikinci delil. Antalya'dan bir tim geliyor. İki helikopterle 30 kişi.
Aha.
Marmaris'teki uçağa basıyorlar. Uçak boş, Tayyip yok. O gece 4 tane uçak ayarlamışlar. Uçağa basıyor Tayyip almak için. Yine o tim de cezalandırılmadı. İsimleri yok ve kayıplar. Makine çıktı ortaya bunlar.
Dolayısıyla derin devletin planladığı darbe girişimi tamamen cemaate karşı yapılmış diyorsunuz ve başarılı da oldu bir anlamda.
Çoluk çocuk dediler ya. Tabii başarılı. Cem Erdeniz miydi ismi adamın? Hapisten çıkınca Ergenekon adı dedi. Çoluk çocuk bunları yok edeceğiz hepsini dedi. Adam o şu anda yine Tayyip'in onları içeri aldı. Var ya o 100 general, amiral, 10 kişi içeri. Birisi o şahıs. Kesin kararlıydı bunlar. Bu cemaat bizim sistemimizi bozuyor. Kurduğumuz devlet sistemi Laik, sözde demokratik, sözde hukuki alakası yok. Bu cemaate mensupları dürüst, ahlaklı, çalışkan, zeki, başarılı ve yükseliyorlar.
O zaman şu anlama gelmiyor mu?
Bundan rahatsız oldular.
Sizin söylediğinizden yola çıkarak şunu o zaman demek lazım. Recep Tayyip Erdoğan aslında derin devletin bir kuklası.
Şu anda öyle.
Öyle diyorsunuz. Peki şimdi içeride olan, yani sanırım yüzlerce kişi var.
Binlerce.
Onlar arasında gerçekten cemaat üyesi olanların oranı ne kadar? 15 Temmuz'dan dolayı içeride olanlar arasında diyorum.
Ben askerlerden tahminen askerlerde mesela şöyle bir ölçü vereyim.
Tahminen.
160 tane genel hapiste ülkenin ordusunu mahvettiler. Bak Türkiye'de şunu söylerken söyleyeyim. O gece şunu anlayamadım Batıcılar, NATO'cular. Şunu anlayamadılar.
Aha.
Bu cemaat temizlendi. Tayyip kurtarılınca, halk sokağa çıkarılınca, Tayyip de güçlü bir hava esince Perinçek ve Kemalist grup iyi liste yapmış zamanında. Arşivde yapmış. Çok ciddi. Bit içerisinden.
Evet.
Değil sadece cemaati, AK Parti'ye muhalif olanlar olduğu gibi esas ulusalcı olmayan, bakın ordu içinde, o ulusalcı kadroya yakın olmayan Atatürkçü tipler var ya, yani Kemalist değil, ulusalcı değil. Hepsini fişlemişler. Bizde olmayan demişler bizden değildir. Kim olursa olsun. İster cemaatçi olsun, ister olmasın mühim değil. Bunu hepsini fişlemişler. Şuradan başlayayım. 160 genel içeri alındı. 160 kişi. Biz gayet, bak şimdi söyleyeceğim, bak dur dur.
Tamam. Biz onları biliyoruz fakat ben demek istediğim şu.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
İçeride olanlar arasında.
Anlatacağım. Anlatacağım.
Aha.
İzin verirsen.
Buyurun.
160 kişi içinden bizim cemaatten sayabileceğimiz 20-30 kişi yok. Tu mu falan var. Peki o korlar, orlar neydi bunlar? Hepsi Atatürkçü, NATO'cuydu. Batı, o ekip buna yanıldılar. Ulusalcı kadro öyle bir daldı ki orduyu mahvettiler. Ülkeyi mahvettiler. Tayyip Erdoğan da burada kullanıldı. Bir ay boyunca soğukla halk tutuldu. Ve Amerika ve Batı bugün NATO'cu generalleri hapiste duruyor. Şunu biliyor musunuz?
Peki içeride olanların çok azı diyorsunuz cemaatçidir.
Şimdi diğer bak generallere kastediyorum.
Tamam.
160 kişinin içinde 20-30 kişi bize yakın dost yetmiş olabilir.
Tamam.
Bu kadar. Diğer kadroda %50 olabilir belki ihtimal.
O zaman 120'si diyelim generallerden.
Ancak
120'si cemaatle hiç bağlantısı olmayan insanlardır.
yok Atatürkçü, NATO'cu ve Orgeneral ve Korgeneral.
Peki bu, yani bu derin devletin neyine yarıyor?
Bakın işte burada Rusya'nın eksene kaymasına sebep oldu. Batı'yı ciddi şu an rahatsız etti.
Ha, yani derin devlet Rusya'nın hizmetine girmiş oldu.
Çok girdi. Derin devletin ulusalcı kanadı, Kemalist kanadı, cemaat temizleyeceğim derken Türkiye'nin eksenini kaydırdı. Şimdi bundan Batı rahatsız şu anda.
Evet.
Ve bugünlerde de ulusalcılar şimdi hapse atmaya başladılar ve onlar tasfiye çektiler. Türkiye Rusya'ya kaymasından rahatsızlar. Cemaat alınmış, alınmamış onların çok fazla derdi değil.
Eksen kayması oldu Türkiye'de.
O zaman Türkiye ile ileride Türkiye ile Rusya arası açılırsa söz konusu kişiler bırakılır. Öyle mi demek lazım?
Zaten öyle olacak. Öyle olacak tabii. Tayyip Erdoğan'la
Yani şu durumda diyorsunuz Türkiye'de Rusya yanlısı olan kliğin etkisi daha fazla.
kliğin azaltılıyor şu anda. Geçen Ağustos'ta 600 tane albay atıldı. 304 tanesi ulusalcı kadrodandı.
Evet.
Şimdi yine Temmuz'da atacaklar. Ona karşı 103 kişi konuşma yaptı şu anda. Hepsi ulusalcı bunlar.
Tamam.
Ve 10 tane şu anda içeride.
Evet. Yani diyorsunuz içeride olanların çok azı cemaat üyesi ya da cemaatle bağlantısı var.
Yani bir genelde az. Asker kesimde %30 ya vardır ya yoktur.
Ha.
Muhalif kim varsa bak, ulusalcı olmayan kim varsa şu anda söz söylüyor Ahmet Zeki Küçük. Orada 30 bin subay var şu anda. 10 bini diyor bizden diyor. 30 bin kişi hala FETÖ diyor. Yani adamla alakası yok.
Evet. 15 Temmuz'la ilgili son sorum. Adil Öksüz kim?
Heh. Şimdi
Gerçekten cemaat tarafından mı şimdi korunuyor yoksa nerede? Sizin bilginiz dahilinde.
bizim elimizde değil ve biz bilmiyoruz nerede olduğunu.
Ha.
Evet, cemaatten bir arkadaşımız bizim. Ne yapmışlar biliyor musun o gece?
Yani cemaatten biri midir Adil Öksüz?
Tabii bizim arkadaşımızdır.
Evet.
Ama o özellerle ilgilenirken, özel resmiyle ilgilenirken bunlar kullanılmışlar.
Aha.
Hoca Efendi'ye verilen bilgi bu gece 3'te Tayyip'i devirecek bilgileri gönderiyorlar Hoca Efendi'ye de. Hoca Efendi'nin akşam 21 darbesi haberi yok. Cemaat büyük bir oyuna düşürülüyor. Ve orada 5-10 kişi oraya götürülüp, orada bulundurulup cemaat yaptığı iftira satıldı.
Peki şimdi nerede olabilir Adil Öksüz?
Hiç, vallahi ya sarayda ya yeni mahallede.
Ha, yani diyorsunuz derin devlet tarafından korunuyor.
Kim bıraktı onu orada?
Ha.
Kim oraya götürdü, kim bıraktı? Adam Adapazarı'nda.
Fakat ama aynı zamanda cemaat üyesiydi diyorsunuz.
Peki cemaat içinde sonunda MİTçi çıkanlar çıktı, itirafçılar çıktı, MİT elemanları çıktı.
Tamam. Şöyle yani şu anlama geliyor. Cemaat üyesiydi fakat kandırıldı.
Veya kullanıldı.
Cemaate karşı kullanıldı.
Hoca Efendi ifadesi şu, Adil MİT'le irtibatlıymış Hoca Efendi.
Dolayısıyla gerçekleri kamuoyuna söylememesi için de ya kaybedilmiş, ortadan kaldırılmış ya da gizleniyor.
Ya biz onu önce öldürdüğünü düşündük ama veya gizliyorlar.
Gizliyorlar.
Yoksa elimizde olsa bunu açıklatırız.